Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz mega var ve ben onu alacağım. Bir de birazcık şu şeyi yapacağım. İlk önce açalım megamızı. 5 yazdı. Her zamanki gibi şu an şaşırmıyorum. Anam. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödül avının şeyini oynayacağız. Zaten şeyim de varmış. Sizlerle birlikte gameplay yapacağız. Öbür hesabımdan açtım. Neyse başlayalım. Şuraya koyalım. Okey. Arkadaşlar bu arada şuradan bizim takım güzel bence. Bizim takımda Bella ile Stu var yani güzel yine. Ama ben tek sorunum. Onlar da of. Onlar da sorun yok. Yeneriz onları. Çünkü Piper çok kolay yenilir. Ben de ölmekten bıkmadım ya. Üf, arkadaşlar ya. Bir ölmekten bıkmadım ben de. Heh, öldürdük. Oo, double. Belle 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 belle. Adamın hareketleri çok iyiydi. Ya da benim kötü oynayışımdan dolayıdır. Evet, şöyle alalım şunu. Arkadaşlar bu arada sneak peek video yakında atacağım, sneak peek videolarından birini. Sneak peek atacağım bu arada, size söyleyeyim. Yani tam size diyemem ne zaman geleceğini diyemem ama ne kadar para olduğunu biliyorum yani o kadar. Hepsini bilmiyorum da bazılarının ne kadar paralı olduğunu biliyorum. Yani onları size göstereceğim zaten. Yani siz de bence karar verin. Ben bir tane Max'in kostümünü alacağım. Bana göre çok güzel bir kostüm. 80 elmas zaten. İdeal bir fiyat. Abi, arkadaşlar bana böyle şey diyebilirsiniz. Niye kostüm alıyorsun? Yani başkaları der. Siz demezsiniz belki. Niye kostüm alıyorsun? Brawl Pass'e biriktirsene diyenler olabilir. Ben de istiyorum arkadaşlar. Ama zor yani. Yani yapmak da zor. Şimdi ben bir de elmas harcamadan duramıyorum. O yüzden öyle işte. Şimdi tekrar bir maça girelim ve Mega'da bundan da açalım. Ve videomuzun sonuna gelelim en iyisi. Yani açabilirsek bundan da Mega'yı açarız.
Yani öylece şey yaparız sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada size şey diyor. 1000 abonede yüzümü göstereceğim. Sadece 1000 abonede. Ama benim facecam'ler gelmeyecek bu arada. Yani 1000 abone olursam sadece yüzümü göstereceğim. Facecam atmayacağım. Yani facecam atsam zaten. Öf. Bunlar da kötü oldu ya. Hop aldım. Şimdi. Hayır, dondu. Aman. Ay çok fena sıkıştım. Oh, çok kötüydü arkadaşlar ya. Orada fena sıkıştım. Evet. Şu an sana bir tane kaybetmem var. İki tane yapmak istemiyorum. Geri çekilin, geri çekilin. Geri çekilmeyin şimdi. Bunu almamız lazım. Aa! Aman onlar kazanmasın. Aa! Allah! Aman Allah'ım. Arkadaşlar, sanırım en şanslı oyun olabilir bu. Ve arkadaşlar mega kutuyu açıyoruz, hayırlı olsun. Şu an geliyoruz. İnşallah bir karakter çıkar. Bir destansı karakter. Allah'ım inşallah güzel bir karakter çıkar. Amin. Ya bundan da 5 yazdı ya. Neyse, top sürmeye geldik. Hala bir yenilgim var ve bence bunu alabiliriz. O yüzden 10 dakikalık video olacak. Neyse arkadaşlar, ben onun için, onu almak için uğraşıyorum şu anlık. Bu da benim ilk defa böyle bir şeyim olur. Arkadaşlar bu arada hesabımın ismi çok yaratıcı bir isim. Aşırı yaratıcı bir isim. Yani. Hayır hayır hayır. Ay adamlar pro çıktı. Adam attılar. Evet. Benim adam gibi karakterim yok. Daryl var sadece. Mega kutu Daryl zaten alacağım. Kostüm.
Hayır. Ya mal mısın ya? Çok kötü oynuyorlar ya. Hayır. Hayır ya. Olmadı ya. Bu video sanırım böyle 10 dakikalık falan ikinci partını zaten biteceğim. 10 dakika falan yapıp videoyu bitiririz. Öf. Tamam bak. Şimdi zordu. Adam gibi karakterlerim yok ki bu hesapta zaten. Adam gibi hiçbir karakterim yok. Sadece enderler falan dolu yani. Başka bir karakterim yok. Bu hesap da yani çöpün teki. Oynamıyorum bir de. Ha, ben olmasaydım kurtaramazdım. Zaten video bitiyor. Hayır ya. Olmadı ya. Yeni büyük attık. Zaten neydi, hangi karakter alak? Şu karakter bul. Bula bir baksak. Bul değil de El Primo'yu alalım ben. Primo'yla niye oynuyorum? Tamam. Okey, başlayalım şimdi. Arkadaşlar birazcık sesim kötü gelebilir. Evet. Fıstık gibi. Tamam. Sal beyefendi. Oraya açılın için şimdi. Daha çok şansımız var. Şimdi anlamadığım şey var. Bizim Shelly çok kötü oynuyordu. Yani. Bizim Shelly çok kötü oynuyordu. Şimdi bu adamların Shelly'si pro çıktı. Sorun o. Bir de Bibi var bizde. Onlar adamlarınki fıstık gibi oynuyordu. Bizimki de çok kötü oynuyor. Ha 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 ha. C yoksa muasik.
Evet, o Shelly'yi öldürdük. Şimdi o Ginny'yi öldüreceğiz. Allah. Ginny'i de öldürdük şimdi. Evet. 10 dakikalık olmuş zaten. Şimdi bu maç bu kazanırsak inşallah kazanırsak videomuzun da sonuna geliriz. Evet, bu maçı da kazandık. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ne diyeyim artık. Bay bay.